Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PUBG oynayacağız. PUBG Mobile. Yanımda Kurteri, Master Eri, Narzu, yani ben de varım. Master Eri Efe, Narzu da Hamza başka bir hesaptan oynuyor.
Aynen arkadaş.
İnşallah birinci oluruz.
Nereye atlayalım?
Şuraya bir çıkamadım. Ah!
Arkadaşlar rütbemiz bu arada Platin 3 benimki. Yani biraz azıcık zorlanabiliriz.
Benimki düşük. Yeni bir hesap buldum.
Benimki platin 3. Benimki de platin 3. Nereye atlayacağım?
Bir dakika, ben biraz sesi full.
Buraya mı buraya mı?
Video çektiğimiz için PUBG'ye çok ses gitmiyor.
Power Plant'ta mı isteyelim?
Power Plant.
Pardon pardon. Atla.
Dur bir dakika. Tam iyi eşit olduğunda. Şimdi.
Aa. Neyse video izlerler gelir mi sen?
15 like gelir.
En az 5. En fazla 15.
Gelir ya.
20 abone özel PUBG videosu.
Evet, 20 belki 23 falan abone olmuşuzdur belki.
21'dik en son.
Ha bu ne biçim bak ya.
Şöyle AK idare eder yani şimdilik.
M16 şimdikiler. Hiç adam atlamamış. Ha, M762 idare eder.
Tamam, ben de AK bulmuştum.
İdareden daha iyisi işte. Ben de bir şey bulamadım. Tek M762 tamam. Yeter de artar.
Adam atlamadı mı? Nasıl bir şanslıyız?
Bilmiyorum vallahi. Misteğin ay Power Plant'a nasıl atlamaz?
İşte ben de onu düşünüyorum.
Ben de düşünüyorum onu. Ama power.
Hadi bakalım bu maç birinci olalım da video özel ve
Arkadaşlar biz böyle Barışçı falan onlar kadar iyi oynayamıyoruz ama bizim de bir sınırımız var.
bir zahmet yani.
Yani biz de iyi oynuyoruz arkadaşlar. Ona bakmayın da.
Ama o kadar iyi oynamıyoruz.
Aynen ama 8-9 leşlere çıkıyoruz.
Bana 7.62 lazım ya.
7.60 ben de çok az var.
Bana ikisi de lazım.
Arkada 7.62 bırakıyorsun.
DP'yi alayım AK'nin yerine şöyle.
AK daha iyi ama.
Arkadaşlar ben DP'yi daha çok kullanıyorum AK'ye göre. Yani sprey falan benim işim. Özellikle DP ve M4 ile.
Ben de
6x. Ah, DP.
şey bana
Arkadaşlar ben sprey yaptığım için çok mermi gerekiyor DP için. 4x takalım.
Bu arada burada 3x var.
I got supplies.
hadi ya versene.
Al.
Tamam, siz alın. Ben buldum zaten dürbünü. Çık.
Marked a location.
Buradan.
Buradan bir drop'a gideriz. Ya pusarız ya alırız. Hop hadi be.
Ya bende şey yok ya. Bana bir tane silah falan
Arkadaşlar benim tuş dizilimim böyle parmak şeyleri. Ben buna alıştım. Gerçi yeni bir şey ekledim. Şu vurma işareti sağ taraftaki. Onu yeni ekledim arkadaşlar. Normalde şu sağ tarafta vurma işareti şu sol üsttekinin hemen yanındaydı. Ama böyle daha şey oluyor diye. Yani ben böyle daha yeni böyle eklediğim için ona daha alışamadım tam.
Cihat gidelim mi?
Gidelim. Misteğine doğru gidelim.
Onu çok kullanma bence.
Ama gerçi alandayız. Yakınlarda onu kullanıyorum. Uzaklarda sprey yaparken sol üsttekini kullanıyorum.
Ben UMP kullanıyorum.
Neyini basalım.
Arkadaşlar ben oyunu
Bot ya.
yani UC yatırmadım da işte kapaklardan falan 120 UC'yi falan bulmuştur. O yüzden bana üstündeki skin'i verdi şöyle. Bedava verdi bunu UC şey yapınca. 3x'ten çantam dolmuş.
Scar var abi.
Benim yeni bir hesap açtığıma bakmayın arkadaşlar.
Sen git.
İyi oynuyorum ben.
Sen şuna gel.
UMP aldım.
DP'ye biraz da mermi alsak mı ya? Yeter ya.
Video biraz uzun sürebilir.
Evet yani ama Livik olduğu için yani diğerlerine göre daha kısa olur.
Ondan dolayı çekiyoruz. Normalde garanti çekeriz.
Ben sizi almaya geliyorum.
Lan biz de şey yapıyoruz. Abi biz şey silah mermisi içiyoruz.
Arkadaşlar Efe biraz uzakta benden yani telefondan. O yüzden sesi az gelebilir biraz.
Sesi geliyor mu belli değil.
Ha, yanıma geldi şu anda. Gelin binin.
Tamam ben biraz bağırırım o zaman. Sıkıntı olmaz.
Ben şöyle yana bineyim de.
Bekle ben geliyorum şuraya lootlanayım. Tamam geldim.
Ha, drop uçak.
Uçak mı?
Evet.
Wait, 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 wait.
Arkadaşlar ben jiroskopsuz oynuyorum. Jiroskopu denedim de ya.
Ben
Şey yapmak, alışmak lazım. Ben de hiç şey yapamam. Ah.
tamam bindim.
350 yönde.
Süren kim?
350 yönde.
Süren ben de sürüyorum.
Hadi sürün biriniz. 350 yönünde.
Senin baktığı yer mi?
Hı hı.
Ha gör bak.
Sen görürsün Batı da ben
Geliyorum.
Ha gördüm. Tamam gördüm.
yine şey yapayım. Tamam.
Tamam. Tamam. Hadi biz gidelim. Turboya basayım mı?
Bas bas.
Belki.
Direkt dalacak mıyız yoksa pusacağız mı?
Tutalım bence.
Tamam.
Çünkü şey abi
Dala da biliriz biraz sonra.
ya ilk önce loot'una bakalım bence. Ama adam yok tabii.
Video aksiyon da çıkarlar.
Gelebilir. İyi, dörtlü açtığımız için gelebilir. Ya video bu, ölürsek de şey yapalım. Pusarak öyle sıkıcı olur. Şurada bir dur bakayım. Dur şurada.
Yavaş yavaş yürüyecek gibi. Lan! Ölüyordum.
<laughs> Efe, Efe ne yapıyor?
<laughs> Dur dedik. Ölüyordum. Sıçradım arabada.
Bir dakika gitmeyelim. Pusalım mı ya?
Aynen pusalım işte.
Ben pusarsam buradan çok iyi öldürürüm çünkü. Dur şu tepeye ben çıkayım.
Ben
İnşallah görmezler.
Gidip de pusalım. Ben gideyim de loot'una bak.
Bayıldı ikinci.
Tamam, helal.
Aynen.
Birincisinde ben bayıltmıştım.
Tamam.
Taşın arkasında şu
Bir tane
Watch out!
bekliyor.
daha var.
Gitmeyelim, gitmeyelim, gitmeyelim.
Bomba atayım. Öteki nerede?
Ben drop'un arkasına kaçtı. Ben bayılttım onu.
Tutmayacak da yine öylesine bir atayım. Aa,
Bak şu tarafta.
Marked an airdrop.
tutuyordu ya. Zıplamasam tutacak. Adamları bitirsek mi yoksa bitirmeyelim?
Şu drop'un arkasında. Onu öldürebilirseniz öldürün.
Bomba ama orada yok ki.
Bu canlı mı?
Molotof attım, molotof.
Ay, bayılmış mı değil?
Tamam tamam, öldürdüm.
Sen var mı orada?
Şu taşın arkasında vardı, gideyim mi diye koy.
Var mı? Hangi?
Şurada var. Bayıltmıştım ama.
Ha tamam zaman oğlum.
Watch out!
Arkadaş falan varsa. Aa, arkada ölmüş.
Ben öldürdüm onu. Arabanın orada mı diyorsun sen?
Bir tane bayılttığım Arabik vardı.
Drop'ta avuk varsa ben alabilirim.
Ben yok ya, MK var.
Arap. Neredesin Arap?
Ben MK'yı alıyorum o zaman.
Kim öldürdü acaba benim bayılttığımı?
Tamam şöyle. Hamza, ben birini öldürdüm ama onu sen bayıltmış olamazsın çünkü kili bana verdi öldürünce.
Bir şey Scarlet ile bayıltıldı yazdı bende.
Gelin burada şey yapalım. Gelin burada şey üçüncü seviyelik zırh var şeyde.
Tamam ben aldı.
Drop'ta.
Ben bir zırh var bende.
Bende zırh var da kastı. Ne var başka?
Şuralarda adam olması lazımdı. Sıkıyordu da. Yani şimdi görebilir miyim bilmiyorum.
Drop'un yanında kabak gibi duruyoruz.
Aa, bak var mı? Bot mu?
Yok ya, değilmiş lan.
Botla bot.
Hayır, o başka bir yere bakmışım ben.
Bu arada benim bayılttığım ölmedi.
Nasıl?
Videoda bir bakarız ona ya.
Ölmedi mi?
Anlamadım çünkü.
Yeter bu. Bir dakika, ben çantamı boşaltayım da 15 tane sargı bezini arkadaş.
Aa, belki şu kulübenin içine girmiştir diyeceğim.
Şimdi 200 yeterdir ya inşallah. Şöyle buradan biraz daha alayım.
4x lazım olan.
Tamam. Yok, bende var.
Aa, lazım değil. Aa, 3 seviye kaskım var da bunun.
Arkadaşlar şu ana kadar güzel gidiyoruz yani. Bir sıkıntı çıkmazsa.
Yani canımıza bak. Kaç kilimiz var?
Çok önemli değil ya o kadar.
Biraz kaç?
Benim iki. Ya arkadaşlar ben bu oyunda mesela kile çok önem vermiyorum. Aha gördüm.
Aa, gördüm.
Bir dakika Efe yer... Kasma be. Abi kasma işte.
Nerede?
Arkadaşlar tam yerinde
Someone has been here.
Evde.
kastı ya. Donuyor. Bir dakika. Ya ben onu. Eve girdi. Ya doğmadı.
Tamam.
O evin yukarısında mı? Hı?
İçinde.
Şimdi.
İçinin yukarısında mı işte?
Efe sen keşke sıkmasaydın ya.
Marked a location.
Yerini belli etti.
Şu pencerede mi?
Sıkamadın da.
Oradaki.
Tamam, keşke. Yok, yukarıdan gidiyor.
İşaretle.
Marked a location.
Dağdan gidiyor. Dağdan bakın.
Şu evde.
Şuralarda.
Şu evde.
Someone has been here.
Nerede lan?
Benim işaretlediğim evde.
Şu dağdan da gidiyor. Şu dağdan da gidiyor.
Hangi adam?
Şu dağdan da gidiyordu.
Watch out!
Tamam.
Neydi? Aa, benim bayılttığım canlanmış. Arkadaşı canlandırmış benim bayılttığımı.
Dalga mı geçiyorsun ya, bu ne?
Oğlum ölmüyor şu adam.
Abi o nasıl ölmüyor?
Marked a location.
Taştakini mi diyorsun sen?
Aha aynen.
Ben şu evdekini bayılttım.
Ben de onu sıkıyorum.
Aa bak sıkıyor bak bak. Oğlum nasıl bir şey lan bu adam?
Nerede nerede?
Taşta. Oha! Oha! Nasıl sıkıyor lan?
Ben bayılttığım araba öldürdüm. Önceki bayılttığım araba.
Yat aşağı be. Bayılttım o adamı, tamam.
Şey bana sağlık kiti verin. Aha şey vay.
Bir dakika, ben o bayılttığıma gidiyorum.
Bence onda güzel loot vardır. Bana bir şarkı bezi.
Ben loot diye gitmiyorum ya. Ben şey iyi kurtarmasınlar diye. Böyle bomba.
Ben onun arkadaşını öldürdüm herhalde. Bir arkadaşını öldürdüm.
Bayıldı ama o. Burada mıydı lan?
Gidiyordu oradan. Ama bana 5 daha var. Bomba attılar.
Nerede?
Şey bana verir misiniz?
Kim attı o bombayı, sen mi attın?
Şuradaydı galiba ya.
Kim attı o bombayı?
Ben attım da bir dakika.
556 verin. 556'sı olan var mı?
O Araplarda bir şeylik var ya.
Aha öldü de nerede öldü? Hadi bakalım, şimdi 2 saat arayacağız.
Ha drop düştü. Gelin gelin gelin, drop düştü.
I need consumables.
Ben bayılttım adam orada mıymış?
Şurada drop. Şu yerde bakın. Şu taşın tam arkasında gördünüz mü?
Marked a location.
Gördüm gördüm ya.
O drop ta nerede?
Gideriz ama bana sargı bezi verin ya. Çok kötü sıktılar.
O adamları öldürdünüz mü o evdeki?
Ya oğlum o taşın arkasından mı sıktı bana ya?
O taşın arkasındakini öldürdüm ben.
Ha, ben o evdekini öldürdüm, ben arkaya kaçmıştı.
O arkadaşı da
O benim önceki bayılttığım Arap.
onun arkadaşı da taşın arkasına kaçmıştı. Arkadan ben de onu öldürdüm, Efe Sıkan'ı.
Tamam o zaman onlar bitti.
Aynen çok bir şey var ya. Onda hile gibi bir şey mi vardı?
Ama şimdi ha sen öldürdün mü?
Adam var, adam var. Drop düştü. İşaretle. Cihat nerede? Cihat nerede işaretle?
Oğlum sen dedin ya adam var diye, bilmiyor musun?
Drop'ta yok mu? Varmış.
Nerede ya, ben göremedim adamı.
Ben de göremedim.
Oy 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 bak. Oha, HS vurdu mu?
Nerede lan adam?
Tamam ben bayılttım.
Ben onu bir HS attıydım.
Sen uzaktasın, yakınlaşsana biraz. O kadar uzaktan vuramayabilirsin.
Ben de otayı almamışım. Tek şey Ama adamı vardır arkadaşı ya.
Gidelim mi istersiniz? Bir baygın orada.
Arkadaşı gelecek, onu kurtaracak. Arkada galiba.
Aa, molotof kim attı?
Ben.
Kim attı o bombayı? Tamam, bayılttım.
Ben de bir tane gittim.
Ona ben vurmuştum.
Tamam.
Ben de bir tane götürdüm.
Tamam ya, öldüler.
O adam baygın mıydı yoksa
Oy adamda
Hayır,
canlı mıydı?
Groza varmış.
baygın değildi.
Ha, onu arkadaş kurtarmış büyük ihtimalle.
Hı hı.
Aynen adamda Groza varmış.
6x olan var mı ya?
Ben 4x var.
Bende var. Gel atayım.
Tamam. Bana bir de 7.62 lazım. Ya abi ben şu Scarlet'i atacağım ya. Kullanmıyorum zaten.
Gel, bu adamda var ya.
Ha, bu maç birinci olursak.
Adam Groza'yla var ya, bana bir vursaydı ölmüştüm şu an.
Tamam, ben şunları attım.
Gel Cihat yanıma.
Ben şu elemandan.
Aa, avcı kamuflajını atmış adam.
Ben attım.
Hı.
Bende bir iki tane var.
Arkadaşlar M7 var da ben kullanmayacağım. 6x nerede?
Ne? 6x bende yok.
Gel bende bende. Bende var.
Bende 4x var.
Al attım 6x.
Oğlum bu maç birinci miyiz ya?
Uzun da attım. 7.62 de attım.
Tamam.
Ben etrafa bakıyorum adamlarla.
7.62 de attım bu arada biraz.
Tamam, ben aldım.
Bana 7 şey lazım. 556. Başka bir şey lazım değil.
Kaç tane var?
57.
Ve gel atayım biraz. 38 tane attım.
Şimdi bu elemanlar nerede?
Tamam lazım değil artık.
Arkadaşlar şöyle bir duruyorum. Yani bir hareket olduğunda fark edeyim diye.
Arkadaşlar çok güzel oynadık. Harbi çok güzel oynamadık mı ya?
Evet.
Yargıda. Benim hasarım çoktur ya.
Benim de. Benim çok değildir ama yani iki tane adam öldürdüm.
Hiç senin evinin çatısında gördüğüm gibi de yok ya. Yanlış görmüşüm.
Abi misteğinde olabilirler ha, ciddi ciddi.
Aynen orada olabilirler. Ama işte dur dur dur. Bir durun, şurada bir şey mi var?
Nerede?
Yokmuş.
Alana gelin alana.
Belki bazıları şey drop alandan olabilir mi? Biz bakalım şöyle bir.
Bunlar büyük ihtimalle pustular bir yere.
Aynen öyle yapıyorlar.
Alana gelin alana.
Beraber dolaşalım. Efe gel, Efe gel.
Doğru doğru.
Ham sen de gel buraya, buraya gel.
Alana gelin.
Hey Cihat'ın yanına gidelim.
Tamam, ben alana geliyorum.
Hayır, ben şuradaki yere gideyim.
Efe alana gir.
Ben geliyorum ben.
Ha, o yerdeyim ben zaten. Ama ya o alana gidelim gelin.
Aa, alan geliyor ya. Neyse.
Ama adamlar gelebilir ya.
Arkamdan gelebilirler. En riskli benim o. Direkt.
Çok da ortada durmasak mı?
Ay kaç kişi kalmış? İki kişi kalmış. Allah.
Birazcık bana yaklaş. Bu yer iyi benim durduğum yer.
Daha olamıyor.
Cover almalık yerler var.
Watch out!
Şey ya.
Şu tepede olabilir.
Aa, arka yanında.
Bir gitti.
Bayılttı.
O bayılttığını bitiriyorum. Bitirdim.
Tamam, bitirdi.
Tam tek bir kişi kaldı. O da arkadaşı olmalı. Yanlarında. İşaretleyin.
Ben baktım baktım çalıda var mı? Çalıda.
Aa, ben de alıyorum.
Tamam.
Dal dal. Ben sizi uzaktan koruyorum.
Ah burada burada, tamam tam.
Nerede?
Watch out!
Tam karşımda kabak gibi geliyor, bak bak bak.
Taşın arkasında mı?
Evet, tam işaretlediğim yerde işaret. Ağacın arkasına geçti. Öldürürsünüz.
Tamam.
Hamza, ben yapının arkasına geçiyorum. Gel istersen.
Hadi bakalım.
Efe canı az, canı az,
Watch out!
Ne
canı az, canı az.
Sen mi bayıldın?
olur öldürün.
Canı az Efe. Efe canı az. Grozan var.
Efe dalma.
Grozan var, canı azdı onun. Helal be.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Vallahi Efe biliyor bu oyunu. Tam adamı gördüm, ben de sıkacaktım.
Peşleşe oyun.
Evet, 5 leş. 766 hasar arkadaşlar, böyle DP ile özellikle ben bayağı sprey yaptığım için yani Şöyle. Hasarım çok oluyor benim yani. O yüzden uzaktan falan sıktığımdan hasarım çok oluyor.
Benim 600 hasarım var. Efe'nin 100 hasarı var. Cihat'ın 700.
Nasıl senin
Platin 2 olduk.
Benim hasarım neden?
Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.